Localar doldu. Hüseyin'in yolcusu kalmasın.
Astronot olup uzaya çıkacağım.
Yok ya. Ankara özel mi gideceksin?
Astronot ne? Olursan hassa hoş bir şey ol.
İyi akşamlar gençler. Ehliyet ruhsat lütfen.
Vallahi ruhsat burada bir yerde olacak, tamam mı? He başkan, sen bunu bir tut.
Oo, afiyet olsun. İn lan aşağı.
Yok yok, bence sarıdır bak rengi, o yüzden ayvadır bu. Kaybolun gözümün önünden.
Yan olmuş bahçeleri.
Düzgün emmi fotoğrafını çeken mi?
Hadi ulan o zaman şöyle düzgün amcanın güzel bir düzgün fotoğrafını çek. Maksat memleket yakışıklı görsün abi, vallahi vallahi. Ay seni çıkararım.
Lan Nuriye Hanım'a gittim, iğne yaptım ha.
Ulan Cevdet senin ne güzel mesleğin var ha.
Bu ne rezillik ulan?
Ulan Hikmet Hoca da az karanlık adam değil ha.
Peki ne yazıyor oğlum burada?
Ne yazıyor lan?
Biz açız.
Yürü lan yapmadım siktimin oğlu.
Ben sana eve ayırmışım bir tüp var, vereceğim ama kimseye söylemeyesin.
Resul'da tüp yok vallahi vallahi. Yazık bu babanın sana verdiği yemeklere yazık ulan.